Geçen yıl Covid-19 tedavisi gördüğü hastanede Rab'be kavuşan merhum Episkopos Ruben Tierrablanca Gonzalez, ölümünün 1. yılında İstanbul Kutsal Ruh Katedrali'nde yapılan törenle anıldı. Töreni yeni görevine başlayan Episkopos Massimilliano Palinuro yönetirken kendisine Türkiye Süryani Katolik Korepiskoposu Monsenyör Orhan Çanlı ve İzmir Emekli Başepiskoposu ve akabinde İstanbul Havarisel Yöneticisi Monsenyör Lorenzo Piretto eşlik etti. Episkopos Massimilliano vaazında Monsenyör Ruben'in yaptığı sıra dışı iyiliklerinin ve hizmetlerinin her zaman hatırlanmasını temenni etti.
Geçen yıl Covid-19 tedavisi gördüğü hastanede Rab'be kavuşan merhum Episkopos Ruben Tierrablanca Gonzalez, ölümünün 1. yılında İstanbul Kutsal Ruh Katedrali'nde yapılan törenle anıldı. Kilisedeki törene Episkopos Ruben'i anmak için salgın şartlarına uygun olarak birçok kişi katılırken, onu anmak için birçok rahip de törende hazır bulundu. Açılış konuşmasında özellikle Episkopos Ruben'in kişiliği, insanlar ve kiliseler arasındaki diyaloglar, İstanbul Caritas için yaptığı önemli hizmetler anlatıldı. Töreni yeni görevine başlayan Episkopos Massimilliano Palinuro yönetirken, kendisine Türkiye Süryani Katolik Korepiskoposu Monsenyör Orhan Çanlı ve İzmir Emekli Başepiskoposu ve akabinde İstanbul Havarisel Yöneticisi Monsenyör Lorenzo Piretto eşlik etti. Episkopos Massimilliano vaazında Monsenyör Ruben'in yaptığı sıra dışı iyiliklerinin ve hizmetlerinin her zaman hatırlanmasını temenni etti. Tanrı'nın harikalarını ne kadar çok hatırlarsak, iman hayatının da o kadar güçlü olacağını belirten Episkopos Massimilliano, Monsenyör Ruben'in yüksek eğitimli ve bilgili olduğu halde her zaman ve herkese mütevazı bir şekilde kardeşçe davrandığını söyleyerek alçak gönüllülüğü için Rab'be şükredelim dedi. Episkopos olarak tam bir pontifex yani köprü inşa edendi dedi. Hayat planının Mesih'te bir olmak olduğunu ve bu amacını yerine getirdiği, Monsenyör Ruben'in hizmet ettiği süre boyunca gösterdiği öğretilerini ve hizmetlerini unutmadan benimseyelim ve yaşantılarımızda devam ettirelim diyerek kilisedeki kalabalığı teşvik etti. Vaazın ardından ilahiler eşliğinde komünyon kutsamasına geçildi. Komünyon alınmasından sonra Kutsal Ruh Katedrali'nin rektörü Peder Nicola Macedo, İspanyolca olarak Monsenyör Ruben'in ailesine bir selam mektubu okudu ve tören sona erdi.